Vallahi alımların hangi kriterlerde olduğunu tam okudum ama tam net olarak çözemedim. Çünkü şöyle bir şey var. İnternet üzerinden başvurular Türkiye'nin her tarafından gibi görünüyor. Ama normalde Zonguldak'ın ve Bartın'ın il sınırları, hatta Karabük'ün sınırları dahilinde gibi görünüyor.
Maden Mühendisleri Odası Başkanı Çağlar Öztürk, T T K'ya alınacak işçi alım süreciyle ilgili kritik uyarılarda bulundu. Öztürk, alım şartları içerisinde on sekiz yaş şartının kurumda askerlik sorunu oluşturacağına dikkat çekti. Yenice'nin kontenjanı yüz değil daha fazla olması gerektiğinin altını çizen Öztürk, sadece işçi alımı çözüm değil, madenlere teknolojiyi de getirmek gerekiyor. Alınacak işçiler iyi eğitilmeli. elli tane mühendis alımı yapıldı, yetmiyor, daha da alınmalı. Yeraltı çalışan sayımız beş binin altına düştü dedi.
Ama buradaki kontenjanlar belirlendi. Kontenjanlarda dağılımda bir teknik hata yapıldı gibi geliyor bana. Bunlardan birincisi Yenice'nin yüz kişi olması. Yenice biliyorsunuz bir madenci ilçesi ve buradan bol madenci çıkıyor. Orman köylüleri olduğu için bu işte biliyorlar. Geçmişlerinde de madencilik geni var. Bunların yüz kişilik değil de daha fazla bir kontenjana sahip olması gerekir diye düşünüyorum. Onun dışında iki bin kişi şimdilik normal görünebilir ama peyderpey her yıl bu ikişer bin olarak yeniden yenilenmeli. Neden yenilenmeli? Şimdi işçi açığı var zaten malum. İşçi açığının olması, bir de on sekiz yaşını bitirmişlerin askerliğini yapmamış onların da işe girecek olması tabii ki burada bir sıkıntı yaratabilir. Çünkü bir kısım insanlar eğer on sekiz yaş yirmi yaş aralığındaki insanlar sayısı fazla olursa bunlar da askere gittiğinde yine bir işçi boşluğu olacaktır. Ama sadece işçi açığıyla bu işi çözümlemek mümkün değil. Neden? Ocakta teknoloji sokmak gerekiyor. En son işte Armutçuk'ta olan kazayı da biliyorsunuz, duymuşsunuzdur zaten biliyorsunuz. O kazada da klasik ahşap e, tahkimat yöntemiyle çalışan arka göçetmeli uzun ayakta bir göçük meydana geldi ve bir madencimiz hayatını kaybetti. Bu ne demektir? Bu yöntemlerden vazgeçilmeli. İşçi alınırken alınacak işçiler bu yönde eğitilmeli ve mekanizasyon üzerinde yoğunlaşılmalıdır. İşçiyi almak yetmiyor. İşçiyi çok iyi eğitip işin başına koymak da çok önemlidir. O yüzden Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na burada arkadaşlarımıza çok büyük görevler düşüyor. Mühendis açığı yok denilemez. Yine tabii ki her vardiyada, her yerde beyaz yakalılar olmak olmalıdır. Biz hala mühendis alınması gerektiğine inanıyoruz. T T K'da norm kadro sayısı mühendis üzerinden henüz bir hesapları var mı bilmiyorum. Ama şu andaki toplam çalışan sayısı mühendisler, memurlar dahil zaten beş bin, altı bin lira, sekiz bin civarında da yeraltı beş binin altına düşmüş durumda yani. beş bin civarında. Peki.